Siz bin yıllık bir medeniyetin birikimini bir gecede etkisiz hale getirecek bir alfabe değişimi yaparsanız bu toplum bunu kolay kolay hazmetmez ve etmedi. Ve siz bin yılla ilişkiyi kesmek noktasında çok acımasız bir darbe yaptınız. Bunun zihinlerde, gönüllerde, kalplerde meydana getirdiği tahribatı tahmin etmek mümkün değil. Yani bir, affedersiniz, müstemleke ülkesi olsanız sizi sömürmek için gelen bir ülkenin yapacağı bir şeyi siz kendi halkınıza ve kendi kültürünüze yapıyorsunuz. Yaptınız. Bu duygu şuur altında top, bu toplum tarafından hiçbir zaman unutulmadı ve buna ilişkin kırgınlık geçmedi. Zaman zaman bu vesileyle Osmanlıca konusu gündeme geldiğinde hakikaten ciddi tartışmalar oluyor. Şimdi bizim geçmiş bir...
Muhalefet de tepki de Osmanlı Türkçesinin gündeme gelmesine, çocuklara mezar taşı mı okutacaksınız dedi C H P'li Akif Hamza Çebi.
Evet. Yok, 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 evet. Yani mesele Osmanlıca öğrenme konusu sadece mezar yazılarını okumaya indirgenemez. Bu çok e, e, istismarcı bir yaklaşımdır. Onun çok ötesinde kendi tarihi köklerinizle, kimliğinizle doğrudan ilişki kurma hadisesini göz ardı ederek meseleyi sadece mezar yazılarını okumaya indirgememek lazım. Yüksek öğretim yapmış insanların bundan yüz elli sene evvel yazılmış bir kitabı kütüphaneden indirip mesleğiyle ilgili, tarihse tarih, sosyolojise sosyoloji açıp oradan bizatihi okumasıyla onun çevirisini, tercümesini veya güncellenmiş e, alfabeyle yazılmasını okumanın arasında çok fark olabilir. Mesela o kitapların çoğu bugüne aktarıldığı zaman sadeleştirilerek aktarılıyor ve orijinali değil. Orijinalini koyduğum zaman sizin dediğiniz gibi mütareke kelimesini kaç kişi biliyor diyorsunuz. Ama mütareke kelimesini ve benzeri lügatları bilen insanların açıp orijinalinden okumasıyla sağlayacağı istifade onun sadeleştirilmesini okumaktan çok ötede bir anlam taşır. İnsanın zihnine farklı alanlar açır. Hala yani şunu kabul edelim, bugün Osmanlıcayı okumasını biliyor dediğimiz insanların içinde bile çok eski metinleri okurken farklı okumalar yaptıklarına ilişkin e, hatalar duyuyoruz, görüyoruz. Onun için öyle basite indirgenecek bir hadise değil. Kaldı ki bakın bugün İmam Hatiplerde Kur'an hattı öğrenmeleri sebebi Osmanlıca'da doğrudan dolaylı olarak bir öğrenilen bir ders konusudur.
Eğitim alanında, özellikle sosyal bilimler alanında ve liselerinde ufuklu, geçmişiyle gerektiğinde kendi çabasıyla kültürel köprülerini kurabilecek nesilleri yetiştirmeniz için Osmanlı bilmesine ihtiyaç var. Biz yani Cumhuriyet dönemi boyunca bile üniversitelerde, özellikle sosyal bilimlerde e, akademisyenlerin e, doçentlik sıfatını alabilmesi için Osmanlıca bilmesi mecburiyetini getirmişiz. Bunu bilmeyen, geçemeyen e, doçentlik titri alamazdı ve halen öyle yanılmıyorsam. O bakımdan e, bunun ilgili çevreler tarafından, ihtiyaç duyulan çevreler tarafından öğrenilmesine yönelik bir çabayı, anlayışı saygıyla karşılamamız lazım. Onun için özellikle sosyal bilimler liselerinde Osmanlıcanın okunmasına yönelik, okutulmasına yönelik, öğretilmesine yönelik bir çabanın Türkiye'nin kültürel kimliğini sağlıklı ayaklar üzerinde inşa etmesinin önemli şartlarından birisi olarak görmek lazım. Hatta bu öyle önemli verin, önem atfedilmiş bir konudur ki Risale-i Nur'da eski yazı denmemiştir, eskimez yazı denmiştir. Kur'an hattı denmiştir. Öyle koruyucu bir nazarla nazar edilmiştir. Onun için bunu istiskal etmek, bizim bin yıllık kültürümüzün e, ifade aracı olan bir alfabeyi yok farz etmek ve onunla köprülerimizi attığımızla iftihar etmek konumunda ve durumunda değiliz. Böyle bir lüksümüz yok. Buna gösterilecek ilgi gerçekten hem tarihimize, hem kültürümüze, hem inançlarımıza gösterilecek bir ilgidir. Onları zenginleştirme konusunda gösterilecek bir ilgidir. Buna yabancı kalmanın izah edilebilir, savunabilir bir tarafı yoktur.